Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Fatih Karaca. Biliyorsunuz çekme karavanlarımızda seyir halinde su taşıyamıyoruz. Ben bu duruma bir çözüm buldum. Çekme karavanlarımızın su tedariğini sağlamak için öndeki araçlarımıza su deposu yerleştirip oradan da otomatik olarak arka tarafa çekme karavanlarımıza kamp yerimize ulaştıktan sonra taşıyabilmemizin bir sistemini geliştirdim. Şöyle ki zaten az sonra da videonun devamında sizlere göstereceğim nasıl olduğunu ama bundan önce kısaca böyle birkaç bilgi vereyim. Malumunuz bütün çekme karavanların hemen hemen hepsinde, yani genelinde City Water bağlantısı var. City Water bağlantısı yoksa da yine farklı düzenekler kurulabilir. Benim karavanımda City Water bağlantısı var. Şehir şebeke suyu otomatik doldurup kapatma sistemi olan City Water bağlantısı var. Ben öndeki çekici aracıma, minibüsüme şu anda 450 litre var. 450 litre bir su tankı yerleştirdim ve bu 450 litre su tankının aracın dışarısından doldurabileceğimiz şekilde ve tekrar aynı delikten de aynı çıkıştan da boşaltabileceğimiz şekilde bir düzenek kurdum. Ve su içerisinde taşmasın, dalgınlığıma gelir suyu doldururken takip edemem ve taşar gibi durumları da göz önünde bulundurarak su taşmasın diye o 3 tane su deposunun içerisinde şamandıra yerleştirdim. Bu arada 3 tane yaptım çünkü dalga oluşturmasın, büyük yekpare olup da içeride büyük bir kütle halinde suyun salınmasına sebebiyet vermesin diye. Ve zaten her depom da ayrı ayrı böyle dalga kıranlı zaten küçük küçük. Su deposuna dışarıdan ihtiyacım olduğunda jakınla takıyorum gerekli aletleri, aksesuarları. Su depom doluyor, otomatik kapatıyor şamandırasıyla. Sonrasında boşaltacağım zaman da orada iki tane bir valf var. Valflerin yönünü değiştiriyorum. Sonrasında aynı delikten geri dışarıya suyu boşaltıyor. Karavanımın içerisinde emişli bir pompa var. Seflo marka emiş gücü yüksek pompa var. Onu da yine videoda göstereceğim biraz sonra. Oradan emiş yaparak karavanımın kendi deposuna dolduruyor suyu. Ve depo dolunca şamandıra otomatik kapatıyor ve Seflo pompa yine basınca duyarlı bir pompa olduğu için otomatik olarak kendini kapatıyor. Yani ben öndeki aracıma suyu dolduruyorum. Gerek transit geçişlerde seyir halinde, gerekse kamp alanlarında. Yani kamp alanları derken su tedariği sağlanan kamp alanları değil, doğada serbest free kamp alanlarında. Küçük bir hortum vasıtasıyla bağlıyorum birbirine jaklarıyla ve böylelikle suyu emiyor. Dolunca kapatıyor.
Eksilince su tekrar emiş yapıyor. Su bitene kadar, 450 litre su bitene kadar beni aşağı yukarı bir 3-4 gün, 5 gün, kişi sayısına göre değişiyor tabii, bir haftaya yakın kamp yaptırıyor. Bitince tekrar karavanımı yerinden oynatmadan tekrar minibüsümle gidiyorum, dolduruyorum, geri geliyorum. Suyu böyle bir döngü oluyor. Çok pratik, kolay. Transit geçişlerde çok işe yarıyor. Karavanımı hiç ayırmıyorum. Direkt iki araç arasındaki jack bağlantılarını yapıyorum ve içeriden bir anahtarı vasıtasıyla açıyorum pompamı. O sürekli kendi doldukça kapatıyor. Boşaldıkça geri açıyor sistemi. Böyle böyle devam ediyor. Lafı fazla uzatmadan isterseniz size düzeneyi göstereyim.
Evet, gördüğünüz üzere benim çekme karavan ve çekici araç setup'ım bu arkadaşlar. Önde 140 beygirlik bir transporter aracım var. Arka tarafta Fendt çekme karavanım var. Gördüğünüz gibi kendim arka tarafa bir setup kurdum. Bu setup'ın içerisinde 450 litre su tankı var. Her bir su tankının içerisinde şamandıra ve hepsinin ayrı çıkışı girişi var. Şu anda gördüğünüz yerden hem su dışarıya çıkıyor hem de içeriye dolum yapıyor. Aynı zamanda dışarıda da bir anahtarı var. İstersen buradan açıp kapatabiliyorum. Şu anda gördüğünüz yerde de hem üst tarafa şamandıraya ayrı bir valve. Şamandırayı kapattıktan sonra da alt tarafa tekrar çıkış vermesi adına ayrı bir valve koydum. Aynı zamanda depoların her birini de ayrı ayrı açıp kapatabileceğimiz şekilde yönetebiliyoruz. Olası durumlarda hem tedbir olsun hem de deponun içerisinde hava giriş çıkışı yapsın diye şu anda gördüğünüz hem hava hem de fazla su tahliye giderleri yaptım. Yine minibüsü delmeden hemen bir çıkış noktası bularak böyle bir gider oluşturdum. Fazla su buradan otomatik olarak dışarıya boşaltılıyor. Araç çalkalandığında veya içeriye fazla su dolduğunda. Yani gördüğünüz gibi bu düzenek çok kullanışlı. Elinizle bidonla su taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Kısa bir hortumla aracınızdan karavanınıza su aktarmasını bu şekilde jaklı bir hortumla gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi size karavanın içerisine kurmuş olduğum düzeneği göstereyim. Bu düzenek minibüsün içerisindeki suyu emerek karavanın kendi su deposuna gönderiyor. Her ihtimale karşı böyle bir bidona bulunduruyorum yanımda. Gördüğünüz gibi bir adet Seflo pompam var. Onun yanında da hatta bir basınç uygulasın diye kullandığım bir akümülatörüm var. O da ekstradan bir basınç uyguluyor.
Biraz böyle kuvvetlidir bu seflo pompa. Normal küçük seflolardan biraz daha kuvvetli bir basınç uygulayan bir pompa. Biraz daha fazla su basıyor yani. Gördüğünüz gibi su bir yerden girerken diğer yerden çıkıyor ve aynı zamanda süzgeçlerden geçiyor. Karavanın içerisinde de temiz bir su taşımış oluyor. Alt tarafta izolasyonlarını yaptığım kangal borular var. Onlar direkt karavanın hemen şasisinin üzerinden zemine tutturulmuş bir şekilde diğer çıkışa, yani arka taraftaki City Water bağlantısının olduğu yere gidiyor ve orada da ayrı küçük yine bir kısa jaklı hortumla City Water bağlantısına hemen orada monte ediyorum. İki tane küçük küçük kısa hortumla olayı çözüyorum yani. Ve böylelikle hiçbir şekilde su taşıma derdiyle uğraşmıyorum aslında. Bir dert değil, bir keyif ama olsun yine de yani sürekli sürekli yaptığınız zaman biraz böyle külfetli olabiliyor. Bazen hiç uğraşasınız gelmiyor. Bu düzenek sayesinde çok pratikçe olayları çözüyorsunuz.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Sevdiklerinizin de bu bilgilerden faydalanması için onlarla paylaşabilirsiniz videomu. Son olarak kanalıma abone olursanız ayrıca bir mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese karavandan selamlar.